Düzeni bozulmuş ve komaya girmiştir. Esnafımız yaptığı işten yaka silkelemekte ve devam etmektense kapatmayı tercih etmektedir. Ülkemizin ekonomik istikrar esnaf ve sanatkardan başlar. Dengeler her geçen gün bozuluyor ve gerekli tedbirler alınmazsa kontrol edilmeyecek hıza ulaşacaktır. Hükümetimizden talebimiz, devletin omurgası olan esnaf ve sanatkarın yaşamasını sağlayacak, ayakta durmasını sağlayacak destek verilmesi ve önünün açılmasıdır. Anayasanın 173. maddesi der ki, devlet esnaf ve sanatkarı koruyucu ve destekleyici tedbirler alır. Biz de Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği olarak isteğimiz hükümetimizin anayasadaki bu maddeye istinaden esnaf ve sanatkarımızı ayakta tutacak, destekleyecek tedbirleri almasıdır. Çıkarılacak yasalar içerisinde esnafımıza ayrı bir yer verilmeli ve esnafımızın şu anki durumunun düzelmesini sağlayacak ve uygulamada süreklilik arz edecek düzenlemeler yapılmalıdır. Çünkü esnaf ve sanatkarımızın dayanacak gücü kalmamış ve ümidi tükenmiştir. Hükümetimizin tutunacak bir dal uzatması yeniden esnafımızı diriltecek ve ayakta kalmasını sağlayacaktır. Ayrıca haksız rekabetin önlenmesi amacıyla esnafa eşit rekabet koşulları sağlanarak Gümrük Birliği ve üyeleri arasında tarife kontrol kalkınca yerli üreticiler dış rekabete açılmış olurlar. Böylece ülke içindeki eksik rekabetçi oluşumlar ortadan kalkar, düşük verimli çalışan kalitesiz malları pahalıya üreten firmalar ya bu sorunlarını ortadan kaldırırlar ya da endüstriyi terk etmek zorunda kalırlar. Her üye ister istemez mukayeseli üstünlüğe sahip olduğu alanlarda üretime yönelir. Teşekkür ediyorum.